Kere estağfurullah, arkasından yetmiş kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çünkü Peygamber Efendimiz'e salat etmediğin sürece o dua eksik kalır. Arkasından ne yapıyorsun? iki bin iki yüz dokuz kere Ya Vali esmasını zikredip sonra dersin ki Ya Vali, sen dilediğine en güzel nimetleri verirsin. Bana hayırlı bir eş, hayırlı evlatlar ve rızkımı kazanacağım helal, bereketli bir iş nasip eyle. Kalbimi yalnızlıktan, evimi sessizlikten, soframı darlıktan kurtar Allah'ım diyebilirsin. Tekrar duanı bitirdikten sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ne demek? Allah'ım Efendimiz Muhammed'e salat eyle dedin mi? Dedin. Tekrar estağfurullah de birkaç kere, üç kere, beş kere duanı mühürlemiş oldun. Hayırlı, uğurlu olsun. Ta ki bu dileklerin gerçekleşene kadar pazar günü sabahları güneş doğarken bu esma ile Allah'a yönel. Çünkü Allah kulunun kendisiyle meşgul olmasını istiyor. Samimiyetine göre, orada göstermiş olduğun iradeye göre, sabra göre Rabbim seni mükafatlandırır. Sakın olmadı olmuyor deme. Hakkında hayırlı olan oluyor. Zaten Allah'ın bir şeyi vermesi bir ikramdır. Vermemesi aslında senin için bin ikramdır. Allah'ın vermemesi de ikramdır. Yani başına gelecek olan o sıkıntıları Cenab-ı Allah bildiği için ne yapıyor? Sana vermiyor. Vermeyerek seni bütün zararlardan, felaketlerden Cenab-ı Allah seni koruyor. Hani bir şeyler istiyoruz da olmadı diye bazen fevri hareketler yapıyoruz, fevri sözler sarf ediyoruz. Ben istedim olmadı, dua ettim kabul olmadı, şunu istedim olmadı, bunu istedim olmadı diyoruz ya. İşte o şunu istedim olmadı, bunu istedim olmadı ya güzel bir örnek vermek istiyorum. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz döneminde zengin olmak isteyen bir sahabe var. İsmi Salebe. Bunu şeyden bakabilirsiniz, Google'dan bakabilirsiniz. Salebe'nin hali çok düşündürücü ve gerçekten ibretlik bir hadise. Hani bir şey istiyorum da niçin olmadığı olayına bir güzel bir örnek. Medine Müslümanlarından olan Salebe zengin olmak istiyor. Bunun için Peygamber Efendimiz'e geliyor ve dua istiyor. Onun bu talebini Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermiş. Şükrünü eda edebileceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Bu ifade üzerine isteğinden vazgeçiyor Salebe. Bir müddet sonra hırsının yeniden depreşmesiyle tekrar Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, dua et de